Ee, boşa dememişler kardeş. Bana dostunu söyle, sana kim olduğumu söyleyeyim diye.
Aslan aslanla, sırtlan sırtlanla gezer Cio.
Bizi tehdit etmeye sizin çapınız da yetmez, yaşınız da yetmez.
Ömür boyu serçe bile vurmamış, beni vuracakmış bak ite hele. Beni vuracakmış bak ite hele. Beni vuracakmış bak ite hele. Bir yığın kitabı yığmış önüne, yığmış önüne. Sinek konsa korkar tatlı canına. Hippi osmasını almış yanına. Pehlivanlık taslar gör hele hele. Pehlivanlık taslar bak ite hele. Pehlivanlık taslar bak ite hele. Yiğittir ölüsü dağlarda kalan, Maraş'ta kalan, Sivas'ta kalan, Anadolu'da kalan yiğittir yiğidim öcünü alan, soytardan yiğit olur mu ulan? Ordu yıkacakmış ker hele hele, ordu yıkacakmış ker hele hele. Ordu yıkacakmış ker hele hele. Bu herifin önü sonu ayandır, heyecan ayandır. Anlayana benim sözüm beyandır. Senden korkan hayvan oğlu hayvandır.
Şimdi bu ite göre bunun bir itemiyle, yani bir simyasıyla benim çarım diziliyormuş.
Ya siktirsin gitsin.
Bak varan bir, komedi bir.
Aşağı düş.
İkinci komedi İkinci komedide ben titin içiyormuşum. Titin sarıyormuşum. Öyle diyor.
O ne alaka amına?
Yani bu kendince zengin. Yani kendini zengin zanneden. Yani benim işe dahi alamayacağım kişilikte bir insan. Bak işe dahi almam. Bak neyse ben şurayı video alıyorum zaten şu an YouTube. O YouTube'da hani geçenki Çakallara ithafen diye bir videom var ya.
Bak şey diyor ki Berkan diyor ki Uğur Berkan diyor aşağılama diye etiket atsın diyor.
Yok bu şey var ya. Hmm, Çakal'ın bir tane videosunu çektim ya işte kusursuz çar dizdi diye beni keseceğini zannedip kulede mis vuran bir tane it vardı ya. İsim vermeyelim prim olmasın.
Toprak.
Anladınız kim olduğunu. Bu da onun gibi yani bir simyayla hani oyun oynanıyor zanneden Avel neymiş işte yıllardır oynuyormuş da ben kimmişim de falan filan. Ha, bunların nickini vermeyeceğim. Hani prim yapmalarına gerek yok.
Ateş. Berkan. Aa dur dur. Burada gidiyorum zaten.
Neyse, bir şey <laughs> demiyorum ya. Gülesim geliyor amına koyayım. Yazdıklarına bak.
Bırak ya, muhatap olma.
Bak ben bunu gruplarda aradım. Bir ay gittim. Hani sen biliyorsun. Berkan biliyor. Köyüne gittim. Köyde dahi sordum. Gelmiş diyor ki bir ay sonra mı geldim aklına? Ulan sikik ben seni zaten bir aydır arıyorum ya oyunda yanadığını. Niye girmiyordun oyuna?
Pazarda gördüm işte demin.
Kanki onlar zaten pazarda. O diğer iki tane... Neyse Musa'yı katmıyorum bak. Musa ayrı bir şey. Musa ile benim herhangi bir şahsi düşmanlığım vesaire hiçbir şeyim yok. O diğer it, o Ankaralı olan var ya, aslan iti.
Hı
O da mesela böyle çarşıdaydı sürekli. Ben köyüne basıyorum adamı. Adam direkt çarşıya kaçıyor oradan. Ne oldu? Çarşıdan çıktı. Hani çarşıda da şundan kaldı işte büyülü sura yaptı, çözmeci oldu falan filan.
Nasıl nereye atayım? Sandalyeye as.
Ulan benim hesabım hani full atak olmadığı halde yediği demeçleri az çok gördünüz. İzlettim videoyu size. on K, on bir K yiyor bak atak oynamıyordum biliyorsunuz.
hı.
E ne oldu? E, bu da aynı. Bu da çarşıdan çıkmıyor. Ben şimdi köyüne gitsem köyüne de gelmeyecek.
Video tek yiyeceğim işte. O videoyu vermek istemiyor sana.
Ama ben ondan o videoyu alacağım. İlla yakalayacağım. İlla kucağıma bindireceğim. Neyse.
Ee, boşa dememişler kardeş. Bana dostunu söyle sana kim olduğumu söyleyeyim diye.
E aslan aslanla, sırtlan sırtlanla gezer Cio.